Ne yapıyorsun? <laughs>
Gözlerimin içine bak ve bana cevap ver. Benimle evlenir misin?
Ha?
Hani diyorum ki bir ömür boyu benimle yaşamaya ne dersin? Ne oldu, niye güldün? Yüzden mi gülüyorsun? He? Bak benim Gürcistan'da üç tane dükkanım var. Onları sattıktan sonra sana daha kalın taşısını alacağım. Söz. Vallahi diyorum söz. Cevap?
Cevap no. Never. Yüz binlerce hayır. Never ever. <laughs> Git ya. Kız duydun mu?
Beni reddetti ya. Nasıl beni reddediyor ya? Ben hiç reddedilecek bir tip değilim ki. Nasıl reddediyor beni? Ben hiç anlamadım ya.
Annem yemeğe kalmadı. Bu abimin yalanları beni öldürecek.
Konuşalım mı artık hayat?
Konuşalım. Konuşalım da. Ben ne anlatacağım, nereden başlayacağım bilmiyorum.
Anlat hadi, dinliyorum.
Telefona bak istersen sen.
Efendim? Evet arkadaşım. Hangi karakol? Tamam, tamam ben geliyorum hemen şimdi.
Ne olmuş?
Kerem. Karakol almışlar.
Neden?
Bilmiyorum. Ben bir bakayım ona. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Yalan söylüyor. Yeni oyunun bu mu?
Oyun falan yok artık. Derya ile konuştum. Biliyorum bana inanmıyorsun. On dakika gelirsen çözeceğiz bunu. Bütün dertlerin bitecek, sana söz veriyorum. Her şeyi yaptım, evet. Ama yalancı biri değilim. On dakika. Geliyor musun?
Nereye koydum ben onu ya? Kimliği, cüzdanı hepsini unuttum ya. Allah kahretsin ya. Emre arabası bu. Hayat? Hayat sen ne yapıyorsun?
Nereye gidiyoruz?
Evin önünde konuşacak halimiz yok. Kocan dışarı çıktı, gelir birazdan.
Bu ne?
İçinde Sade'deki hisseleri sana devrettiğime dair evraklar var.
Ne demek bu şimdi?
Ödeme kısmını muhasebecimle görüşürsünüz. Durumunuza uygun bir ödeme planı çıkarırız.
Ne oldu? Nasıl değiştirdin fikrini sen?
Senin yüzünden Hayat, ölmeye razıydın. Kabul etmeyecektin.
En azından anlamışsın.
Ben hatamı kabul ediyorum ve hatamı telafi edeceğim. Ama sadece şunu unutma. Bunu senin için yapıyorum.
Nereye gidiyorsunuz? Nereye?
Murat mı o?
Ne?
Arkamızda.
Dursana.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sakin ol. Açıklarız.
Murat, açıklayabilirim.
Hayat hemen in o arabadan.
Tamam ineceğim ama kızma.
Hemen.
Ya durdur şu arabayı. Durdur hadi.
Hayat durmuyor.
Ne demek durmuyor?
Durmuyor Hayat!
Ne oluyor Hayat? Söyle durdursun, in şu arabadan.
Sakin ol. Fren tutmuyor.
Murat arabanın frenleri tutmuyor. Murat!
Tamam tamam korkma korkma.
Bir şey olmayacak.
Buna izin vermem.
Murat! Murat ne yapıyorsun?
Başka türlü duramazsın.
Murat!